Savcım ne demek görevden el çektirildim ya? Sana kim el çektirebilir, nasıl yaptırabilir? Bu işin arkasında kim var ben anlamadım.
Tamam neyse ne, şu an mesele ben değilim zaten.
Tamam o zaman el mahkum biz giriyoruz burada devreye. Ne gerekiyorsa yapılacak, bizim bildiğimiz yerden yürüyeceğiz.
Hiçbir yere yürümeyeceksin, oturacaksın oturduğun yerde ya. Bir de sen iş çıkarma başıma, bir dur.
Mümkün değil öyle bir şey. O görüntüler bulunacak, ortaya çıkarılacak. Yağmur'a kim temas ettiyse o elin sahibi bulunacak, bedeli ödetilecek. İcabına bakılacak, bedeli ödetilecek savcım.
Ne yapıyorsun?
Başsavcıyı arıyorum. Kameralara ulaşacağız bir şekilde, o görüntüleri alacağız. Hiçbir yere kıpırdamayacaksın, burada bekleyeceksin. Bak benden ya habersiz hiçbir halt etmeyeceksin, tamam mı? Alo.
Sen git, ne yapman gerekiyorsa yap.
Doğru mu duydum?
Evet, Selim şu durumda neyi ne kadar yapabilir belli değil. Herkes elinden ne geliyorsa, ne yapabiliyorsa onu yapacak. Polis de yapacak, sen de yapacaksın, git.
Savcım.
Ben savcına bir şey söylemeyeceğim. Ama bir şey öğrenirsen, bir şey duyarsan Selim'e haber vereceksin.
Selametle. Alo Soner.
Nereye gitti bu?
Bir şey yok, çıktı.
Nereye çıktı ya?
Ya çıktı, bir şey yok. Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Akgün Gökalp.
Eyvallah. Senden ufak bir ricamız olacak.
Alacak verecek bitti bizim.
Alacak verecek değil. Şimdi dün bizim yarıştığımız mekanın bütün kamera kayıtlarını istiyorum senden.
Ne kaydı?
Kamera kaydı.
Ya bu pistte mobese yokmuş. Tamam mı? Güvenlik kayıtlarının izi de sizinkine tabiymiş. Bize öyle söylediler.
Kayıtlar bize ait. Doğru söylemişler.
Tamam işte. Tamam. Şimdi sen o kayıtları bize aç göster. Biz izleyelim sonra gidelim, tamam mı?
Sen bana emir mi veriyorsun?
Tamam.
Emir veriyor. Sana emir veriyor. Bak dayı hiç o aksiyonlara girmeyelim şimdi. Çok başka bir yerdeyiz biz şu an. Bir komplo kuruldu bize. Başımıza büyük vukuat açıldı. Dün ben yarışın olduğu mekanda kendi arabamı park ettikten sonra yüksek ihtimal benim arabamın fren hidrolikleri kesildi. Tamam mı? Boşaltıldı. O da benim kanımdan, canımdan, kendimden daha çok sevdiğim bir insan evladına zarar verdi. Ama hedef bendim. Şimdi eğer sen diyorsan ki size kurulan komplonun yanına bizim ismimizi de yazın, yazarız. Sonrasında da olacak olanlardan sen mesul olursun, sen sorumlu olursun. O yüzden eğer senin ismini yanına yazmamızı istemiyorsan hemen o kayıtları bize getir Allah aşkına, bizim tansiyonumuz çok yüksek, haydi.
Benim o işle bir bağlantım yok.
E tamam işte o zaman hadi git getir şu kamera kayıtlarını bize Allah aşkına ya. Hadi dayıcığım hadi lütfen ya.
Buyurun.
Kaç gibi geldin sen işte?
On gibi filan.
Al biraz ileri. Al al.
Ne yapalım, aksın mı?
Aksın. Devam et.
Dur.
Dur, dur.
Dur.
Şimdi senin araban.
Tamam geç buraları biraz daha. Hızlı geç.
Kim lan bu?
Bilmiyorum, göreceğiz şimdi. Dur, dur, dur. Bırak.
Gökhan. Demiştim demeyeceğim.
Aç lan şunu. Açmıyor. Açmıyor Soner, silahını ver.
Saçmalama lan, manyak mısın? Ne yapıyorsun oğlum?
İn aşağı oğlum in. İn bir.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Bir in aşağı.
Hey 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 Akgün! Akgün hayır!
O herif benim sevdiğim kızın canına kastetti lan.
Abi, oğlum Akgün abi katil olmana izin vermeyeceğim.
Tamam Soner, Soner bana bak. Ne abisi lan, ne abisi?
Gel buraya.
O benim abim mi lan? Ne abisinden bahsediyorsun?
Saçmalama, senin işin değil.
Kap abim değil lan o benim.
Oğlum bu senin işin değil, tamam mı?
İşim lan bu benim. Sevdiklerimi koruyamayacaksan ben niye yaşıyorum lan bu hayatta?
Sen sevdiklerini düşüneceksin, düşüneceksin tamam mı? Sen, sen bana ne anlattın?
Lan düşünüyorum lan ben sevdiklerimi. Ne anlattım sana ben?
Sen bana ne anlattın? Hayalinden bahsettin, hayalinden bahsettin.
Ne anlattım?
Yağmur dedin, iki tane kızım mı olacak dedin. Kızlar anne diye değil baba diye ağlayacak dedin. Hatırladın mı? Kızlarım baba diye bağıracak, anne diye bağırmayacak dedin.
Yağmur adamın elinde lan. Yağmur dedin yine de bedeli ödetilecek lan. Bedeli ödetilecek Soner. Bedeli ödetilecek.
Akgün.
Duydun mu beni? Kusura bakma kardeşim, affet beni.
Ne yapıyorsun lan?
Affet beni, biliyorsun sen, affet.
Akgün!
Gökhan! Gökhan! Nerede lan Gökhan?
Bilmiyorum abi.
Nerede lan Gökhan?
Bilmiyorum abi. Burada değil vallahi.
Geç otur şöyle. Otur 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 otur. Al kağıdı kalem eline şimdi. Ver telefonunu.
Al abi.
Şimdi gitme ihtimalinin olduğu bütün adresleri tek tek okunur bir şekilde oraya yaz.
Tamam.
Açmıyor namussuz, açmıyor.
Efendim savcım.
Alo. Oğlum niye açmıyorsun telefonu? Arıyorum ya deminden beri.
Savcım duymadım, kusura bakma.
Abin nerede?
Ona bakmaya geldim şimdi tamirhaneye ama burada yok. Soner mi söyledi sana?
Oğlum ben sana bir şey yapmayacaksın demedim mi? Ya niye dinlemiyorsun benim lafımı ya?
Savcım dayanamadım savcım.
Dayanamadım ne demek lan? Soner ne diyor? Ne diyor? Ne konuşuyorsun Soner'le? Ne oluyor?
Savcım şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Suçu işleyen, yani Yağmur'un canına kasteden Gökhan'mış.
Gökhan mı? Gökhan mı? Ne anlatıyorsun oğlum sen? Sen ne anlatıyorsun?
Gökhan savcım. Ama sen merak etme, ben cehennemin deliğine girse bulacağım onu.
Dur bir dakika dur.
Alo, ne oluyor? Dur bir saniye savcım, ne oluyor? Alo savcım. Se- savcım sesin gelmiyor, alo.
Burada kimse yok şu anda, gitmişler.
Savcım sesin gelmiyor, ne oluyor?
Yok burada kimse şu anda, gitmişler. Bu çocuk kızımı yanında götürmüş. Benim kızım şu anda Gökhan'ın elinde. Duydun mu beni? Yağmur şu anda Gökhan'ın elinde.
Ne? Ne? Ne?